Aşağıda şekil birde ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki kartonu şekil ikideki gibi ok yönünde ortadan ikiye katladığımızda şekil üçteki görünüm elde ediliyor. Buna göre şekil üçteki kartonun üst yüzünün santimetre kare cinsinden alanının onun kuvvetine göre çözümlenmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şekil birde verilen kartona baktığımızda burada kısa kenarı sıfır tam onda üç, uzun kenarının da sıfır tam onda yedi verildiğini görüyoruz. Şekil ikideki gibi tam ortadan katlandığı için sıfır tam onda üçü de ikiye bölerek buradaki şekil üçteki kısmı bulabiliriz, kısa kenarını. Şimdi sıfır tam onda üçü nasıl ikiye böleceğiz? Bunu isterseniz sıfır tam yüzde otuz olarak da yazabiliyorduk. ikiye böldüğümüzde ise sıfır tam yüzde on beş olarak bulmuş olacağız. Kısa kenar sıfır tam yüzde on beş, uzun kenar değişmediği için yine sıfır tam onda yedi. Bizden bu kısmın alanını istiyor. sıfır tam yüzde on beşi on beş bölü yüz olarak yazalım. Çarpı yedi bölü on olarak yazarsak on beş ile yediyi çarptığımızda yüz beş bulacağız. yüz ile de onu çarparsak bin olarak bulmuş olacağız. Bunu da ondalık yazdığımızda sıfır tam binde yüz beş olarak karşımıza çıkacak. Şimdi buradaki basamak değerlerine baktığımızda burada on üzeri sıfır gelecek. Buradan on üzeri eksi bir, şurası on üzeri eksi iki ve beşin olduğu yerde on üzeri eksi üç olacak. Şimdi sıfırın zaten on üzeri sıfır geldi. Yani bir etkisi olmadığı için bunu geçiyorum. bir çarpı on üzeri eksi bir diyeceğiz. Artı sıfır çarpı on üzeri eksi ikinin de bir etkisi olmadığı için burayı da geçtik. beş çarpı on üzeri eksi üç diyebiliriz. Burada şıklara bakalım. B şıkkına baktığımızda bizim bulduğumuz bu sonucu görüyoruz. O halde doğru cevap B seçeneği.